Evet, Wos Wos City'nin takım otobüsündeyiz. Beyler, kazandınız, eve gidiyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Yenmek bizim işimiz biliyorsun Hak Hasan'cığım. Yenmek bizim işimiz. Daha öğrenememişler herhalde. Bir daha olsun, bir daha oynarız, bir daha oynarız. Sıkıntı yok yani.
Hasan, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi güzel bir maçtı. Zevkliydi. Sonuna kadar mücadele ettik. Yine kazanan biz olduk. Her zaman da söylüyorum. Yani bize rakip fark etmiyor. Hüseyin arkadaşımın dediği gibi yenmek bizim işimiz. Biz her daim iddialıyız. Bu sene de final oynayacağız. Üçüncü kez oynayacağımız finalde de kazanacağımıza <laughs> inanıyorum bu kez. Bu kez kazanacağız. Bu kez yapacağız.
Onur, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben öncelikle takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hepsini teker teker. Diğer rakip takımın arkadaşları da, oyuncularını da tebrik ediyorum. Güzel bir maçtı.
Bir kişi hariç.
Güzel bir maçtı. Evet. Güzel bir maçtı. Herkes artık yapabileceğinin en iyisini yaptı. Kazandık. Kazanmayı bildik her zamanki gibi.
Yeni gelen arkadaşlarımız da çok iyilerdi. Ayaklarına sağlık.
Bundan sonra rakip takıma da başarılar diliyorum. Arkadaşlarıma da tekrar tebrik ediyorum.
Yeni transferler takıma adapte olduktan sonra e, çok daha iyi bir Wos Wos izleyeceğiz.
Bey.
E, bizden önce bir takım vardı oynayan. O takım bizi istemiş. Biz de onları istiyoruz. Gelsinler bize rakip olsunlar. Diyeceğim bu kadar.
Beyler, tebrik ediyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.